Herkese selam. DAS AYBU olarak yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda mimarlığı neden seçtiğimizi, yani kendi hikayelerimizi anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar, ben Talha Kadir Demir, Mimarlık 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün neden mimarlık seçtiğim hakkında konuşacağım ve mimarlık okurken zorlandığım veya bu seçtiğim bölümden memnun muyum, doğru bir seçim yaptım mı onun hakkında konuşacağım. Öncelikle neden mimarlığı seçtiğim konusunda liseye geçtiğim zamandan beri her zaman mimarlığı istiyordum. Aynı şekilde tercihlerim de sadece mimarlık üstüneydi. Ama bu lise okuduğum zamanlarda mimarlığın içine girmediğim zamanlarda teorik bilgi yerine uygulamalı ders görmek beni daha çok cazip ediyor ve bununla ilgilenmek istiyordum. Ama mimarlığa geçtiğim zaman bunun sadece böyle olmadığını öğrendim. Mimarlık hem uygulama ders hem de teorik ders üstüne yürüyor. Mimarlığı seçtiğim için mutlu muyum sorusuna evet diyorum. Çünkü mimarlık bölümüne geçtiğim zaman da şunu fark ettim ki ben gerçekten istediğim bölümde okuyorum. <clears throat> Bir şeyler üretmek, bir şeylere kendi görüşümü sunmak beni mutlu eden bir şey. Yazacağım zamanlarda çok fazla araştırmıştım mimarlığı. Çok zor diyenler oldu, uğraşılmaz diyenler oldu. Veya bu mezun olduğun zaman iş bulamayacağımı söyleyenler oldu. Ama şunu fark ettim ki bölüme girdiğim zaman bir mezun olduğumuz zaman sadece bir mimar olarak mezun olmuyoruz. Aynı zamanda bir tasarımcı oluyoruz. Bu yüzden herhangi bir şüphem veya bir korkum yok. Bu bölümü seçtiğim için gerçekten mutluyum. Tabii ki zorluklar olduğunu söyleyen insanlar gayet haklılar. Çünkü bak şunu söyleyebilirim. Sürekli maketler yapıyoruz. Otobüse bindiğimiz zaman bile gerçekten zor oluyor. Çünkü maket bizden değerli oluyor. Aynı şekilde mimarlığı yazacağım dönemlerde bana söylenenler mimarların her zaman son ana kadar çalıştığı, hep son güne bıraktıklarıydı. Ben her zaman şunu düşünüyordum. Ben son güne bırakmam, ilk günden yaparım. Zaman sıkıntım olmaz, uykusuz kalmam. Ama bu böyle olmuyor çünkü haftalarca bir projeye uğraşıyoruz ve sürekli kritikler alıyoruz. Her hafta bunları yenilememiz gerekiyor çünkü her hafta uğraş içerisinde oluyoruz. Bu yüzden gerçekten zorlandığımız bir konu ve her türlü son güne kalıyor bu. Çok fazla sabahladığımız günler oluyor ama iyi ki bu bölümü seçmişim diyebileceğim şeylerden birisi bu sabahlamalarımız olabilir. Çünkü hem arkadaş ortamında bir araya geliyoruz, eğlenerek bu maketleri yapıyoruz, güzel vakitler harcıyoruz ve hani ilk başlarda zorlandığımız bu durum gerçekten bir süre sonra hoşumuza gitmeye başlıyor. Çünkü eğlenerek yapıyoruz. Sürekli uğraş içinde olduğumuz için ve sürekli insanlarla, diğer öğrencilerle muhatap olduğumuz için de gerçekten çok eğlenceli ve samimi bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu bölümü okuduğum için mutluyum. Dediğim gibi gerçekten zorlukları var ama Uğraştığımız için veya ilgimizi çektiği için bu bölüm benim açımdan zor olduğunu düşünmüyorum. Çünkü eğlenerek yapıyorum. Zorlandığım konular illaki oluyor. Bu ulaşım olsun, maketle metroya, otobüse binmek olsun gerçekten zor oluyor bizim için. Ve tamamen biz sorumlu olduğumuz için maketlerden de mesela bir metroya bindiğimiz zaman önce kendime değil makete gerçekten yer arıyorum. Ya sadece maket olmasın, proje çantamız olsun, bilgisayarımız olsun gerçekten çok fazla eşyamız oluyor. O yüzden önce onlara yer bakıyoruz, ondan sonra kendimize yer bakıyoruz diyebilirim. Aynı zamanda mimarlık öğrencisiyken gerçekten en önemli şeylerden birisi de okumak. Çünkü bir mimar her konuda bir bilgi sahibi olması gerekiyor. Coğrafya olsun, tarih olsun, her açıdan. Çünkü bir mimar bir şey tasarlarken insanlar için tasarlıyor. Bu yüzden de bizim her bilim dalından ufak da olsa bilgiler sahibi olmamız gerekiyor. Çünkü bu bizim yaptığımız tasarımları gerçekten etkiliyor. Bu yüzden bir mimarın çok okuması gerektiğini düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Ben Aysima Zümra, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde 1. sınıf öğrencisiydim. Ancak ani bir kararla iç mimarlığa yöneliş yaptım. Aslında bir karar değil, bir mecburiyetti benim için. Kendimde Yıldırım Beyazıt'ta devam edebilecek cesareti bulsam mimarlığa devam etmek isterdim ama ben <laughs> o cesareti bulamadım. Daha doğrusu Yıldırım Beyazıt'taki ilk dönemim bana pek güven vermedi ve ben o yüzden okulu dondurup ikinci kez hazırlandım ve iç mimarlık tercih ettim. Öncelikle size mimarlığı nasıl tercih ettiğimi anlatmak istiyorum. Herkes çocuklukta resim yapmayı sever ama benim ayrı bir ilgim vardı. Ortaokulda da, lisede de sürekli çizim yapardım. Çok da severdim ve sanatla ilgili bir bölüme gitmek istiyordum. Bu mimarlık bölümü olmasa da herhangi bir tasarım bölümü olacaktı. Ben tercihimi kesinlikle sanatsal bölümlerden yana kullanacaktım. Buna emindim. 7 tane tercih yaptım. 6'sı mimarlık, biri iç mimarlıktı. Ve 3. tercihim Yıldırım Beyazıt gelmişti. Mimarlık okuyacağım için çok heyecanlıydım. Yıldırım Beyazıt hakkında çok fazla bilgim yoktu. Tanıtımlarına falan da gitmemiştim. Esenboğa'da olduğunu tercih yaptıktan çok çok sonra öğrendim. Hatta tercihler açıklandıktan sonra araştırırken öğrendim. Esenboğa'da olduğunu öğrendiğimde birazcık tabii üzüldüm. Hatta ailem nasıl gidip geleceğimi düşünmeye başladı. Çünkü gerçekten Esenboğa çok ters bir yerde kalıyor. Ama benim için sorun değildi. Çünkü ben mimarlık okuyacaksam o yolu giderdim. Ve gerçekten bir dönem boyunca yol bana o kadar ağır gelmemişti. Yani şimdi düşününce çok ağır geliyor ama yaşarken o kadar yormuyor gibi hissediyordum ya da bilmiyorum, kendimi ona inandırmak istemiştim. Ve sonuç olarak mimarlığa yerleştim. Ancak başıma birkaç talihsizlik geldiği için okulu dondurup tekrar sınava girdim ve iç mimarlık kazandım. Ben size başarı hikayemi anlatmayı gerçekten çok isterdim. Ancak bir başarısızlık hikayesi anlatacağım. Bir sene hazırlık okuduktan sonra stüdyo bir dersine ilk girdiğimde çok heyecanlanmıştım. Gerçekten neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Nasıl bir ortam olduğunu bilmiyordum ve gerçekten çok heyecanlıydım. Çünkü senelerdir istediğim şey sonunda gerçek oluyordu. Mimarlık okuyordum. Her Her neyse, konuya dönüyorum. Benim en sevdiğim ders Stüdyo 1'di ve benim en başarılı olduğumu düşündüğüm ders de oydu. Ama ne yazık ki beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Bu dönem içerisinde gerçekten stüdyo için çok uğraştım. Zaten hepimiz en çok stüdyo dersi için uğraştık. Benim en sevdiğim kısım kritik kısmıydı ve ben çok kritiğe kalkıyordum zaten. Ve benim başarılı olduğumu hissettiriyordu kritiğe kalkmak. Kritiğe çıkıyorsanız bilin ki ya çok yanlış bir yerdesiniz ya da gerçekten başarmışsınız ve sizin fikirlerinizi arkadaşlarınızın bilmesini istiyorlar. Kritikte eğer size çok soru soruluyorsa ve jüri de size eğer çok soru soruluyorsa bilin ki doğru yerdesiniz. Bunu anladığım zaman ve final jürimde hiçbir hocanın konuşmadığını, sadece tek bir soru sorulduğunu fark ettiğimde jüri bittikten sonra arkadaşlarıma dedim ki ben kaldım. Buna kimse inanmadı. Çünkü ben vizelerde sınıf ikincisiydim. Assignment'larımdan da çok iyi puan aldığım için gerçekten kimseye buna inandıramadım. Sen kuruntu yapıyorsundur dediler. Sonuçlar açıklandığı zaman gerçekten de düşündüğüm gibi geldi. Ama tabii ki projemden beklentim çok daha fazlasıydı. O yüzden biraz üzüldüm. Biraz değil, açıkçası çok üzüldüm. Çünkü bir şey için çok çabalıyorsunuz. Neredeyse bir ayınızı veriyorsunuz. Ve aldığınız sonuç %20. Bu çok kötü bir şeydi. Aldığım puanı gördükten sonra tabii ki ağlamaya başladım. Çünkü çok üzücü bir sonuçtu benim için. Ve ertesi güne teslim etmem gereken bir adet projem daha vardı. Ağlaya ağlaya proje yaptım. <laughs> Neyse ki o ağlayarak yaptığım projeden geçtim. Bir hafta kendime süre verdim ve daha sonrasında hocamla konuşmaya karar verdim. Hocamla konuşmaya gittiğimdeki Rukiye Hoca'yı da çok seviyorum ve onun da beni sevdiğini hissediyordum. Bu yüzden hocamı samimi bulduğum için onunla konuşmak istedim. Beni çok tatmin etmeyecek bir cevap verdiği için de ben mimarlık kariyerimi dondurup yeni bir yol çizmeye karar verdim. Tabii ki tekrar mimarlık yazacaktım. Çünkü benim başka bir yolum yok. Benim başka bir gideceğim yer yok. Mimarlıkta stüdyo dersleri bağlı dersler. Yani stüdyo 1'i geçemezseniz stüdyo 2'yi alamıyorsunuz. O yüzden benim bir sene zaten kesin bir kaybım oldu. Eğer hocamdan aldığım cevap beni tatmin etseydi ben devam ederdim. Çünkü ben başarabileceğime gerçekten inanıyordum ve gerçekten sonuna kadar çok güzel idare ettiğimi düşünüyorum. Ama hocamdan aldığım cevap beni çok tatmin etmedi. Ben de bu yüzden kendime bir şans daha vermek istedim. Yeni bir yol çizmek istedim. Okulu dondurdum ve sınava tekrar hazırlandım. Şu an iç mimarlık öğrencisiyim. Aybü ile bağlantımı bu kulüp sayesinde kesmeyeceğim. Başarısızlık hikayemi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah ileride başarılı hikayemi de anlatmayı çok isterim.
Ben Mehmet Rauf Atalay. Bugün size Mimarlık Fakültesini neden tercih ettiğimi ve bazı derslerden kalsam bile bölümü neden bırakmadığımı anlatacağım. İlk başta şuna bir açıklık getirelim. Mimarlık Fakültesi zor.
Bu yüzden de diğer fakültelere nazaran mimarlık fakültesini bırakan kişi sayısı daha fazla. İnsan hayalindeki mesleği yapmalı. Benim hayalimdeki meslek de mimarlıktı. Küçükken legolarla maketler yapmak, gökdelenler yapmak, evler yapmak çok hoşuma gidiyordu. Aslında şu an hala hoşuma gidiyor ama mimarlık fakültesine geldiğim zaman fark ettim ki bunları gerçek hayatta yapmak o kadar da kolay değil. Çünkü mimarlık fakültesine geldiğiniz zaman profesyonele bir adım daha yaklaşıyorsunuz. Bu da yanına belli zorlukları getiriyor. Bu zorlukların en başında da yoğun çalışma temposu var. Yoğun çalışma temposu yüzünden de fiziksel ve mental açıdan çok yoruluyoruz. Fiziksel ve mental açıdan çok yorulduğumuz için de projelerde bizden istenilen şeyleri tam olarak yerine getiremiyoruz. Aslında baktığınız zaman tam bu bir sebep-sonuç ilişkisi, olaylar zinciri. Bu olaylar zincirinin sonunda da dersten kaldığımız zaman kendimizi çok kötü hissediyoruz. Çünkü mimarlık fakültesinde dersten kalmak diğer fakültelerde dersten kalmaya benzemiyor. Çünkü bazı projelerinizi, saatlerinizi, günlerinizi, haftalarınızı harcıyorsunuz. Bazen yeri geliyor uykunuzdan feragat ediyorsunuz. Bazen yeri geliyor sosyal hayatınızdan feragat ediyorsunuz. Bazen yeri geliyor sevdiklerinize ayıracağınız vakitten feragat ediyorsunuz. Bunun sonunda belli bir başarı elde edemeyince onca vaktinizin boşa gittiğini düşünerek psikolojik olarak dibe batıyorsunuz. Ben aslında bunu biraz daha şeye benzetiyorum. Bir havuzun dibine doğru batıyorsunuz. Ben ama hiçbir insan görmedim ki havuzun dibine doğru batarken yaşam mücadelesi vermesin. Bizim bundan kurtulmamızın en basit yolu da en dibe battığımızı düşündüğümüz anda ayağımızı yere sertçe vurarak yeniden yüzeye çıkabilmek, önümüze bakabilmek, hayatımızı devam ettirebilmek, bunlardan tecrübe edebilmek. Abi ben mimarlık fakültesinin bu kadar zor olduğundan bahsediyorum ama mimarlığın güzel yanları var mı? Tabii ki de var. Benim mesela en çok hoşuma giden yönü, mimarlık fakültesi bize var olan bir bilgiyi öğretmek yerine bizden yeni şeyler üretmemizi istiyor. Bu sayede zihnimiz sürekli yeni şeyler düşünerek canlı kalıyor. Bu da bizim gerçek hayatta çok işimize yarıyor. Bu sayede çok hızlı kararlar verebiliyoruz, çok mantıklı kararlar verebiliyoruz, olayları daha iyi analiz edebiliyoruz ve yeri geldiğinde risk almaktan korkmuyoruz. Risk almak mimarlığın bir gerçeği. En başta dediğim gibi insan sevdiği mesleği yapmalı ve sevdiği mesleği yapacağı zaman da bazı riskleri göze alabilmeli. Atasözünde dediği gibi gülü seven dikenine katlanır.
Merhaba, ben Nisa Kara, Mimarlık 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün mimarlığı seçme sürecimden bahsedeceğim. Aslında benim mimarlığı seçmem şöyle oldu. Ben mimarlığı seçmedim. Seçmek zorunda kaldım biraz. Çünkü hedefim hep belliydi. Aslında her zaman tıp okumak istemiştim. Üniversite sınavına da çalışırken bu doğrultuda çalıştım. Ama yeterli olmadı. Üniversite sonucum açıklandığında tıp tutmayınca başka bölümlere yöneldim. Onları araştırmaya başladım. Tıp dışında başka bir sağlık bölümü istemediğim için mühendislik bölümlerine yöneldim. Daha çok onları araştırdım. Mimarlık hiç aklımda yoktu. Ama tercih etmiş olmak için birkaç tane mimarlık yazmıştım tercih listeme. Ama gelmeyeceğinden çok emindim. Bu yüzden de mimarlığı hiç araştırmadım. Hiçbir fikrim yoktu.
Tercih sonuçlarımız açıklandığında mimarlık kazandığımı gördüm. Kısa bir şok atlattım diyebilirim. Ama kazanmıştım, artık okumam gerekiyordu. Ve mimarlığı araştırmaya başladım. O araştırmalarım sonucunda aklımda kalan tek şey herkesin çok zor olduğunu söylemesiydi. Ya tabii araştırmalarda anlayamıyorsunuz ne kadar zor olabileceğini, yaşamanız gerekiyor. Ben de aynı o şekilde ne kadar zor olabilir ki diye düşünmüştüm. Daha sonra bölüme başladığımda çok zorlandım. Çünkü hiç alışık olmadığınız bir eğitim sistemi ve ortam çok farklı. İsteyerek gelmiş olan arkadaşlarımdan 10 kat daha fazla zorlandım diyebilirim. Bu zorlanmalar da beni bölümü bırakma düşüncesine itti. Yani ilk dönemim bırakma düşüncesiyle geçti. Bu yüzden de bazı derslerden başarılı olamadım. Birkaç dersten kaldım. En önemli ders olan stüdyo dersinden de kaldım. Aslında bu stüdyo dersinden kalmış olmam biraz daha fazla bölümü bırakmaya itti beni. Ama düşündüğüm zaman yani o birinci dönemimi düşündüm ve aslında severek yaptığımı gördüm. Ödevlerimiz olsun, vize, final ödevlerimiz, hepsini gerçekten severek yapmıştım. Bir de bizde şöyle bir durum var. Okulda sabahlıyoruz ve arkadaşlarımızla yaptığımız için bunu hem eğlenceli oluyor hem de mutlu olduğumuz için o an projelerimiz daha güzel bir şekilde ilerliyor. Bu şekilde birinci dönemi bitirdim. Ana dersten kaldığımdan dolayı okulum uzadı tabii ki. Uzaması aslında beni mutlu etti. Çünkü mimarlıkta öğrenmenin asla sınırı yok. Her zaman kendinizi geliştirebilirsiniz ve geliştirebileceğiniz konular da hiçbir şekilde bitmiyor. Ben bu yüzden okulum uzadığı için ben üzülmedim. Yani ilk başta final notumu görünce çok üzülmüştüm. Ama daha sonrasında anladım yani benim için daha iyi olduğunu. Çünkü fazla vaktim olacak. Yani bu beni üzen bir durum değil. İsteyerek gelmememe rağmen çok sevdim. Çünkü şöyle, ben bir şeylere emek harcamayı çok seviyorum. Ve emek harcayarak bir şey ortaya çıkarmayı çok seviyorum. Bölüme girdikten sonra iyi ki mimarlık okuyorum dedim. Birinci dönemde bile dedim. Hatta şöyle düşünmüştüm. Mimarlık okumazsam ne okuyabilirim ki? Yani başka hiçbir bölüm cazip gelmemişti bana bırakma düşüncesinde olduğum sıralarda bile. Bu yüzden bölümümü çok seviyorum. İstemeyerek gelseniz bile kendinize göre bir şeyler bulacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben mimarlıkta kendimi buldum. Bu yüzden çok mutluyum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Merhaba arkadaşlar, adım Akif. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Mimarlık Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Evet arkadaşlar, bugün size neden mimarlığı seçtiğimi anlatmak istiyorum birazcık. Ya bu benim çocukluk hayalimdi aslına bakarsanız. Çocukken Mimar Sinan'ın bir kitabını okumuştum ve bu beni çok etkilemişti. Tabii büyüdükçe araştırdım, gördüm. Bana uygun bir meslek olduğunu düşündüğümden dolayı mimarlık tercih ettim. Elbette ki mimarlık okumak zor, işte iş bulamazsın diyenler oldu. Ancak ben hayallerimin peşinden koşmak istediğim için buradayım ve olduğum yerde mutluyum. Tabii ki her bölümün zorluğu olacaktır arkadaşlar. Yani bu bölümün de zorlukları kendine has. İşte ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Sürekli kafanızda soru işaretleri var. Sürekli hata yapıyorsunuz ki zaten bölümün mantığı bunun üzerine dayalı. İşte dene, hata yap ve öğren mantığıyla ilerliyor bölüm. Bence gerçekten çok başarılı bir öğrenme tekniği. Neden bu bölümü seçtiğime geri dönecek olursak, yani bunun çok fazla mantıklı bir açıklaması yok. Yani diğer arkadaşlarıma göre derslerim daha ağır. Kendime çok fazla zaman ayıramıyorum. Ama yine de seviyorum yani, benim için yeterli bir sebep sanırım bu. Diğer bir soruya geçecek olursak arkadaşlar, mimarlıkta nasıl başarılı oldum, nasıl başarısız oldum? Bence bunu konuşmak için erken, çünkü henüz birinci sınıfı bitirdim. Ancak şöyle bir durum var. Mimarlıkta zaten hata yaptıkça öğreniyorsunuz ve bundan korkmamanız gerekiyor. İşte ne kadar hata yaparsanız o kadar çok doğruyu görüyorsunuz, öğreniyorsunuz ve bu gerçekten kalıcı oluyor. O yüzden başarılı olduğum durumlar da tartışılır, başarısız olduğum durumlar da tartışılır. Kesin bir cevabı yok bunun. Evet, son soruya gelecek olursak arkadaşlar. Bu mesleği seçtiğimden dolayı mutlu muyum? Kesinlikle mutluyum. Bunun iki tarafı var aslında. Bir bölümü okuma tarafı var, bir de hani iş tarafı var. İş tarafını gerçekten bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Hani cahillik mutluluktur <laughs> diyerek öğrenmiyorum. Ama bölümü okuma tarafı gerçekten inanılmaz keyifli. Ne bileyim, arkadaşlarınızla gecenin bir yarısı ödev yapıyorsunuz ve bundan çok büyük keyif alıyorsunuz. Çünkü kimsenin aklı başında değil. Yani bir şekilde eğleniyorsunuz. Arkadaşınız kötü ödev yapıyor, siz kötü, kötü ödev yapıyorsunuz. Ve bu <laughs> garip bir şekilde ben eğleniyorum en azından. Veya hani bölümün kendi özelliklerine bakacak olursak da bunlar da gerçekten eğlenmenize yetecektir diye düşünüyorum. Çünkü hiç denemediğiniz bir şey deniyorsunuz öncelikle. En azından ben kendim denemedim. Ve hani olmayan bir şey yapmaya çalışmak gerçekten insanı mutlu ediyor. Tabii ki böyle çok zorlandığınız, işte üzüldüğünüz, neden yapamıyorum dediğiniz zamanlar oluyor ama yaptıktan sonra gayet keyifli olduğunun farkına varıyorsunuz. Sonuç olarak bu bölümü seçtiğim için çok memnunum ve gerçekten bu işi seven insanlara da tavsiye ederim.
Bizi dinlediğiniz ve bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.